Herkese merhaba.
Ne? Floppalara gene güncelleme gelmiş.
Evet, yeni harita ve yeni floppalar eklenmiş.
Anne beni takip et.
Kaç taneymiş bakalım. 10 taneymiş.
Anne beni takip et.
Hadi bulalım. Seni takip ediyorum.
Tren yoluna bakalım.
Tren gelir, hoş gelir. Ley ley lümü lümü ley.
Anne bak, anne şurada görüyorum sanki. Evet, treni bulduk.
Ley ley. Train floppa.
Anne ben tren olacağım. Anne, bak anne şimdi sen orada duruyormuşsun. Ben seni eziyor gibi geliyormuşum, tamam mı?
Tamam. Tren gelir, o hoş gelir.
Bak çünkü ben şurada bir merdiven gördüm. Bak.
Aa, buraya merdiven koymuşlar. Çıkalım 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 çıkalım. Hopidik.
Anne beni bir yere zıplattı.
Hopidik. Aa, resmin üstüne geldik. Picture floppa.
Ya boşuna oraya çıkma. Burada bir şey gördüm diyorum.
Neymiş o bakayım.
Bak buraya. Bir yere ışınladı beni.
Ha, tezgahın üstüne.
Anne baldi. Baldi.
Baldi. Çayın yanındaymış Baldi.
Anne nasıl baldi? Nasıl? Ne?
Çok iyi.
Anne, bekle reset çekeceğim. Çık çık çık. Anne burada tahta var, tırmanıyorum. Anne buraya yemek pişiriyorlar.
Aa, yanacağız burada.
Anne yandım yandım, buradan çıktım.
Altı yanıyor mu?
Anne yandım yandım.
Yanmıyormuş. Şunun içinde ne varmış?
Kasenin içinden anne muzdan çık. Anne yok ana, bu elmada da yok anne.
Ay kocaman elma.
Anne nerede ya bu?
Kahve makinesine girelim.
Anne burada arkasında merdiven var.
Evet, kahve makinesine de merdiven koymuşlar.
Anne o mikrodalga.
Mikrodalga mı?
Kahve makinesi değil, mikrodalga. Anne ama ben burada.
Kitap koymuşlar.
Anne bak buradan bir mavi bir şey gördüm. Ama neden basınca bir şey olmadı?
Zıplıyoruz. He, ay düştü. Buluruz.
Anne beni takip et. Anne ben arkandayım. Anne bak buraya tırmamak çünkü burada bir yer gördüm.
Bu neymiş ya?
Anne kedilerin yuvasını koyarlar ya, galiba o yer.
Ters çıktım. Oy.
Anne siyah var mı? Makmur.
Ay gene çıkamadım ya.
Anne ne yapıyorsun ya?
Düz çıkamadım be. Hani nerede? Yukarıda mı?
Evet.
Böcek gibi neymiş o bakayım.
Black marker.
Anne. Şurada.
Telefon? Telefonda var mı?
Anne beni takip et, beni takip et. Bak şurada anne bak şu koltuğun üstünde bir şey gördüm. Sen de gördün mü? Hayır bu koltuğun ya. O koltuk değil.
Nasıl çıktın oraya?
Orada trambolin var. Anne noob.
Evet.
Anne noob'a bak.
Noob Floppa.
Anne bak noob.
Ay harika. Şu masaya gidebiliyoruz mu acaba?
Anne bekle ya.
Masaya nasıl çıkarız acaba?
Ben şurada trambolin gördüm.
He, oradan çıkacakmışız.
Baba. Pizzanın üstünde değil, pizzada değil. Nerede?
Anam, pizzanın içinde geziyorum.
Nimetin içinde mi?
Oy.
Anne ama burada bir olması lazım.
Kolanın içinde mi yoksa?
Ama anne olması lazım.
Yani niye koymuşlar bunu buraya bilemedim.
Anne ama olması lazım.
Aha, kakaya geldik.
Anne orada değilse bunu. Anne fare var görüyor musun?
Hey.
Tırman. Yani şuna değil. Anne deyince. Anne tepeye buradan çıkıyormuşuz. Ona değsene anne. Anne bak tepeye buradan çıkıyormuşuz. Biz onu öyle zıplamayı neye uğraşıyoruz ya değil mi?
Evet, şu neymiş bakalım.
Sonra şu camın üstüne gireceğim. Rainbow Friends.
Burada mıymış?
Köprüden mi atlamaya çalışıyor? Direkt atlamaya mı çalışıyor?
Köprüden.
Köprünün en sonuna gidiyor mu?
Ha.
Bak atla. Anne bak şurada köprü varsa sonra ona atla.
Ha, geldim.
Anne oranın bir altına.
Buralarda yok mu? Altına nasıl ineceğim dostum?
Bak anne bir dur orada. Hayır o.
Nereden ineceğim? Şu köprüye mi? Şuna mı ineceğim?
Evet. Ben varım orada bak.
Merhaba.
Rainbow Friends.
Evet, onu da aldık. Başka çiçeklerin içinde var mı? Saksılarda var mı?
Görmüyor musun? Hı?
Yukarı mı çıkacağız?
Aa, orada merdiven var, gördün mü?
Evet, oraya tepesine çıktım. Sonra en tepesine.
Tamam, aldım.
En tepesine çıktım.
Var mı bir şey?
Anne ama olması lazım değil mi?
Yok mu? <gasps> Ay, geri düştüm. Var mı yukarıda bir şey? Evet.
Allah. Anne bak sonra bunun arkasına gel.
Televizyon altına mı?
Anne bak. Anne bir bana ver. Sen yapamam bence değil mi? Değil mi? Düş.
Tamam.
Bak sonra buraya geldikten sonra bak kapı.
Aa, kapı var burada.
Anne bunlar.
Aa, bu ne?
Anne zor bir parkur.
Ne yapacağız burada?
Anne bunlar da evet çok zor bir parkur ama değil mi?
Evet.
Baba anne hem
Buğra televizyonu yerden aldı ama ben duraklatmışım orada. Çok özür dilerim. Aldığımızı gösteremedik ama sprite'lardan parkuru yapıp televizyon floppayı alabilirsiniz. Videoyu durdurmuşum yanlışlıkla. Buradan geldik. Televizyon üstüne atladık. Ve aldık. Şimdi bir tane kaldı. Onu arıyoruz. Burada pembe bir şey var. Bunu nasıl görmedik? Sakız var.
al al al.
Dostum. İşte buradaymış. Nasıl görmedik? Her yere baktığımızı sanıyoruz ha. Evet, sonunda bitirdik 10 tane.
Anne ben bir şey diyeceğim.
Yeni floppaları bulduk. Ben televizyon, Buğra araba. Görüşürüz yeni güncellemelerde.
Bay bay.
Bay bay.